Evet, merhaba. Biliyorsunuz dün dış ticaret verileri açıklandı. Bugün de büyüme verileri açıklandı. Yani yılın 3. çeyreğinin büyüme rakamları. Dün de Ekim ayına ait dış ticaret rakamları açıklandı ve ben önce Twitter account'umda, hesabımdan bir kısa çekim yaptım bu dış ticaret rakamlarına ilişkin. Ama bugün büyüme rakamları gelince her ikisiyle birlikte sizinle ekonomide gelinen durumu değerlendirmek istedim. Önemli bir noktadayız. Veriler artık nereye geldiğimizi 3 aşağı 5 yukarı gösteriyor. Daha önceki paylaşımlarımda hep şeyi söylüyordum. Yani izleyelim, görelim, takip edelim. Şöyle bir eğilim var ama emin değiliz. Veriler geldikçe bu konuda değerlendirmelerimiz kesinleşecektir diyordum. Şimdi büyük ölçüde veriler karşımıza geldi ve artık bazı izlenimlerimiz büyük ölçüde kesinleşti. Şimdi yeni bir ekonomi modeliyle karşı karşıyayız biliyorsunuz. Yani bunu mutlaka sizinle paylaşmam gerekiyor. Yeni ekonomik modelimizde biliyorsunuz iki tane önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi büyüme. Yani enflasyon değil. Artık enflasyonu bir kenara bırakıyoruz. Fakat büyüme diyorlar. Fakat öyle olmadığı anlaşılıyor. Çünkü son 4-5 aydır döviz kurunu olduğu yerde tutabilmek için, yani enflasyonla mücadele edebilmek için her türlü siyasi ödünü uluslararası düzeyde veriyorlar ve öyle anlaşılıyor ki bu verilen ödünlerle bir takım paralar elde ediliyor. Yani swaplarla, depolarla Merkez Bankası'na 5 milyar dolar, 5 milyar dolar, işte bir 10 milyar dolar daha bekleniyor. Bunlar gelecek ve bunlar geldikçe de dövizi el altından belki satarak döviz kurunu olduğu yerde tutmaya çalışıyorlar. İkinci hedefimiz neydi? İhracattı. Artık ithalat büyümeyecekti. Bu cari açık meselesiyle mücadele edecektik ve bu iki hedef, yani cari açığı ihracat yoluyla daraltma ve aynı zamanda da ihracat arttığı zaman ihracat yoluyla büyüme modelinin artık iyi çalışıp çalışmadığı konusunda elimizde yeterince bilgi var. Şimdi bu bilgileri paylaşma zamanı geldi. Şimdi gördüğünüz gibi burada dış ticaret açığı verilerimizi görüyorsunuz. Son ayın verilerine de bakacağız. Dış ticaret açığımız aylık düzeyde burada görüyorsunuz sarı çubuklarla görülen şeyler. Sarı çubuklar aylık düzeyde 8 milyar dolara yakın bir aylık dış ticaret açığına işaret ediyor. Oysa ki geçen yılın sonunda bu 6.8 milyar dolarmış. Yani geçen yılın Aralık ayında 6.8 milyar dolar olan dış ticaret açığı şimdi 7.9 milyar dolar olmuş. Ocak ayında 10.3 milyar dolarmış. Eğer Ocak ayını referans alırsanız daha iyi noktadayız ama şunu da söyleyeyim. Ocak ayının Referans alsanız bile, yani yeni ekonomi modelinin açıklandığını referans alsanız bile Temmuz ayında 10.7 milyar dolar, Ağustos ayında 11.2 milyar dolar dış ticaret açığı verilmiş. Kısacası dış ticaret açığı büyüyor. Zaten kümülatif en son Merkez Bankası'nın açıkladığı cari açıktaki biliyorsunuz bir revizyona uğradı. Net hata noksanda bir takım düzeltmeler yapıldı. Bunlarla birlikte 40 milyar dolar civarında bir cari işlemler açığımız birikmiş durumda. Olağanüstü. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir nokta var dış ticaretle ilgili. Yani ihracatımız ne oluyor? İthalatımız ne oluyor? İthalatımız işte olağanüstü yüksek rakamlara gelmiş durumda. 300 milyar dolara gibi bir rakama geldi ilk 9 ay itibariyle. Olağanüstü yüksek değil mi? Kaldırılması, sürdürülebilmesi mümkün değil. Eğer ihracatımız benzer bir düzeyde olsa büyük sorun değil ama ihracat da aynı düzeyde gitmiyor. Yılın ilk 9 ayındaki ithalat artışına baktığımız zaman %40'a yaklaşmış, %39 küsur. Ama ihracattaki artış ne yazık ki hiç öyle değil, %15 ve işin alarm çalan tarafı. Ekim ayındaki ihracat artışı geçen yılın Ekim ayına göre sadece ve sadece %3 artmış. %3, yani giderek ihracattaki artış performansımız, ihracattaki ithalatın çok altında olmasına rağmen kendi içinde bile artış performansı giderek düşüyor. Öyle anlaşılıyor ki Kasım veya Aralık'taki ihracat rakamları, verileri önümüze geldiğinde belki net azalışlarla geçen yıla göre bir durumla karşı karşıya kalabiliriz ve bu da çok vahim bir durum tabii. İşte burada bir taraf daha var. İhracatımızdaki azalmanın neden kaynaklandığını 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliriz. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz üzere artık kur bu enflasyonun altında kalmaya başladı. Enflasyon çok hızlı. Sakın ha TÜİK'in tüfesini, %85'lik tüfesini ele almayın. Orada geçerli olan üretici fiyat endeksi, o da biliyorsunuz %150'ye yakın ki o da makyajlanmış bir veri. %150 enflasyonun olduğu bir yerde minimum. Eğer kur %150 artmıyorsa tabii ki ihracat bir süre sonra tökezlemeye, topallamaya başlar. Bizde de olan durum o. Nitekim ihracatta artış düşüyor. Şimdi işin ilginç tarafı ithalatta da bir miktar düşüş başlamış. Ne zamandan bu yana? Ağustos'tan bu yana önce Eylül'de durgunluğa gelmiş. Şimdi de hafif bir ithalatta bir önceki aya göre düşüş gözlüyoruz. Neden olabilir? Bunun en temel nedeni içeride iç büyümenin büyük ölçüde azalmasından kaynaklanıyor. Şimdi büyüme rakamları da bugün açıklandı. Büyüme verileri biliyorsunuz 3.9 açıklandı. Son çeyreğin bir önceki yılın, yani 2021 yılının 3. çeyreğine oranla büyümesi. Şimdi buraya arz yönlü, yani çıktıdan baktığımız zaman, üretim tarafından baktığımız zaman gördüğümüz olay şu. Dikkat ederseniz burada K'la gösterilen Finans kesimi. Yani hani bu Tayyip Erdoğan'ın çok kızdığı finans kesimi var ya, boş yere para kazanıyorlar, paradan para kazanıyorlar. Bu haramdır, bu işte faiz haramdır, riba haramdır. İşte bu finans kesimi işte bu <laughs> dönemde olağanüstü yüksek karları cebine indirmeye başladı. Haramın dikalası şimdi olmaya başladı. Eğer ki finans sektörünün karını haram görüyorsanız tabii her türlü kar dürüstçe yapıldığı takdirde bunda bir sıkıntı olmaz. Şimdi burada gördüğümüz olay şu, bizim için en önemlisi ne? Burada B, C, D, E dediğimiz, yani sanayinin de içinde bulunduğu asıl önemli kısım. Orada sanayiye baktığımız zaman son çeyrekteki büyüme 0,3, yani sanayide ciddi bir büyüme yok. Tarımda da çok ciddi bir büyüme var. Dolayısıyla geri kalan büyümeler, yani burada G'den başlayarak önünüzde görüyorsunuz grafikte G'den başlayarak T'ye kadar gidenlerin hemen hemen hepsi hizmet sektöründe, finans kesiminde filan. Sadece burada bir F var. İnşaat. İnşaatta %14'lük bir daralma olmuş. Altını çiziyorum. İnşaat ciddi bir daralmaya girmiş. Yani hani bu yeni program açıklandığında alıp başını götüren inşaat vardı ya. Yani krediler ucuzdu, konut kredileri ucuzdu, her şey birdenbire konut fiyatları artmıştı filan. Şimdi tersine bir dönemin başladığını görüyoruz. Şimdi büyüme performansının trendine baktığımız zaman bunlar çeyreklik 3,9 olduğunu söyledim. Bir önceki çeyrekte 7,7 idi. Ama burada bakmamız gereken şu kırmızı çizgi var ya, kırmızı çizgiyi görüyorsunuz böyle koyu kırmızı, kahverengiye yakın bir çizgi. Bu çizgi artık net binde birlik bir daralma gösteriyor bir önceki çeyreğe göre. Yani yılın ikinci çeyreğine. Nedir ikinci çeyrek? Nisan, Haziran arasındaki çeyreğe göre aslında Türkiye ekonomisi daralmış. Toplamda bir daralma var. Yani büyümede eksilme var. Küçük, binde birlik ama bir eksilme var bir önceki çeyreğe göre. Evet, bir önceki yılın üçüncü çeyreğine göre 3,9 büyümüşüz ama bu da şunu gösteriyor ki giderek yavaş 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 Türkiye ekonomisinde bir durgunluk başlıyor. Şimdi son olarak şunu söylemek istiyorum. Peki iç talep tarafından baktığımız zaman burada işte en son kısma bakalım. Burada gördüğünüz en son işte 2021 yılının 4 çeyreği var. Sonra da 2022 yılının 3 çeyreği var. Şimdi son çeyreğe baktığımız zaman burada bir mavi çubuk var. O iç tüketim, yani hane halkının yaptığı tüketim, yani içeride yaptığımız tüketim. Orası canlı. Orası iyi, canlı. Diğerleri de fena değil. İşte devletin yaptığı tüketim var. O böyle açık maviyle gösteriliyor. Yine ihracat, ithalat vesaire var. Ama onlardan burada önemli olan bir önemli verimiz daha var. Bu O da yatırım. Yatırım burada kahverengiyle gözüküyor veya koyu kırmızı gibi bir kahverengi, kiremit rengiyle gözüküyor dikkat ederseniz. Ve ona baktığımız zaman gördüğümüz olay şu: 1.3'lük bir daralma var. Üstelik geçen yılda bu 3. çeyrekte 1.3 daralmaymış. Yani daralmanın üzerine daralma. Yani baz etkisiyle biraz sıfır olsa yükselme gösterecek. Ama o bile oluşmamış ve bu da bize gösteriyor ki durumumuz çok parlak değil. Şimdi değerli takipçilerim, şimdi gördüğümüz nokta şu. Benim buradan çıkartmaya çalıştığım, bizim durumumuz çok parlak değil. Yani gerçekten Türkiye ekonomisinin geldiği nokta itibariyle sıkıntılı bir döneme girmiş durumdayız. İç talepte ciddi bir daralma var. Bu tüketimden gözükmüyor belki ama toplamda bir gözüküyor. İç talepte, tüketim tarafından iç talepte sanıyorum dördüncü çeyrekte bir daralma eğilimine girecek. İnşaatta gözüküyor mesela. İnşaat komponentinden bu gözüküyor. Yatırımlarda çok net bir biçimde gözüküyor. Dış talepte bir daralma olduğu aşikar. Yani bir taraftan dışarıya satmakta zorlanıyoruz. Bir taraftan da içeride tüketmekte zorlanacağız veya içeride harcamakta, yatırım zaten yok da tüketimde de bir miktar yavaşlama olacak. Bunlar iyi alamet değil. Yani ne yapacağız da Türkiye ekonomisini bu bulunduğu noktadan daha iyi bir noktaya getireceğiz? Oturup düşünmek lazım. Ben özellikle burada ihracat bacağını çok önemsiyorum. İhracat önümüzdeki ay negatif gelirse Türkiye ekonomisinin geleceği için hiç iyi olmaz. Çünkü kur üzerindeki baskı artar. Kurda bir patlama olması halinde de enflasyon bu sefer bu %90, 100, 110 bantından birdenbire 200 bantına sıçrayabilir. Kaldı ki asgari ücrete de bir zam yapılacak. Zaten asgari ücrete yapılan zamdan sonra ihracat daha da büyük bir sıkıntıya girecek. Çünkü bizim ihracatçı sektörlerimiz büyük ölçüde emek yoğun ve işçilik maliyetleri dolar bazında yukarı çıkacağı için kurun buralarda durması oldukça zor gözüküyor. Evet, 300 milyar dolarlık bir ithalata geldik. Yıl sonunda 400 milyar dolar bir ithalat olabilir mi? Yani Kasım ve Aralık aylarını da üstüne koyduğumuz zaman olabilir mi? Ben bunun henüz o aşamaya geldiğini düşünmüyorum. Biraz da ithalatta yavaşlama olacağını iç talep nedeniyle söylediğim için 400 milyar dolara geleceğini düşünmüyorum ama daha tehlikesi ihracat düşünce olacaktır ve ihracat düşünce gerçekten dış ticaret dengesi ve cari denge çok daha bozuk bir hale gelecektir. Yani özetle Türkiye ekonomisi de enflasyon yüksek, düşmüyor. Büyümede bir düşüş var ki bu ikisi beraber stagflasyon anlamına geliyor. Ve aynı zamanda da ihracatımızda çok ciddi bir duraksama, durgunluk gözüküyor. Yani neresinden bakarsanız bakın Türkiye ekonomisi sorunlu bir noktaya gelmiş görünüyor. Her şey çok kötü <laughs> ama bir konu var. Belki yeni ekonomik modeli önümüzdeki 5-6 ay sonra yerle yeksan olur. Başka, bambaşka doğru, rasyonel, bilimsel bir ekonomi modeli önümüze gelir ve ondan sonra Türkiye ekonomisi tabii çok çabuk olmayacaktır çünkü sorunlar büyük, derin ve gerçekten zorlu ama bir umut başlar ve Türkiye ekonomisi yeniden kendi dengesini bulur diye umuyorum açıkçası. Evet, hepinize iyi günler. Biraz uzattım belki ama konular çoktu. Evet, iyi günler tekrar.